Hani Yahya bin Muaz radıyallahu anh kendisine akıllı kişi sorulunca diyor ki akıllı kişide üç vasıf bulunur. Birincisi dünya kendisini terk etmeden dünyayı terk eden. Hani bu dünya nasıl terk edilecek? Bunu size anlatmama gerek yok yani. Hani e, dünyanın e, nimetlerinden elimizi çekmek anlamına gelmiyor. Müslüman zengin de olacak. Ama o her şeyini Allah rızası için kazanacak, onun için kullanacak. Yahya bin Muaz radıyallahu anh diyor ki ikincisi kabre girmeden önce hazırlık yapan adam. Hani Hazreti Ali radıyallahu anh'a soruyorlar ya, zor nedir, zordan daha zor nedir? Diyor ki kabre girmek zordur, azıksız, amelsiz oraya girmek zordan daha zordur. Üçüncüsü diyor Rabbine kavuşmadan önce onun rızasını kazanan. Adam akıllı adamdır. Şimdi insanoğlu bu üç vasfı bir kere kendi üzerinde toplayacak. Hani İmam-ı Gazali diyor ya, ey oğul diyor istediğin kadar yaşa, nasıl olsa bir gün öleceksin. İstediğini sev, nasıl olsa bir gün ayrılacaksın. İstediğini yap diyor, nasıl olsa bir gün hesap vereceksin. Yani bir gün gözlükçüye giden bir adam gözlük aldığı zaman gözlüğün parasını vermeden kimse ona gözlük vermiyor. Ama Allah iki tane göz vermiş, dünyaya açılan pencere bedavadan vermiş. Onun hesabı nerede? Hesabı ahirette. Şimdi Allah göz vermiş ama bir de görme vermiş. Adamda göz var ama göremiyor. O nimeti vermiş. Ay, aya, ayaklara kap alıyoruz. Ayakkabıyı alınca para vermeden kimse bize kap vermiyor. Ama Allah iki tane bedavadan ayak vermiş, el vermişti, ağza vermiş. Bunların hesabını nerede soracak bize? Ahirette bunların hesabını bize soracak. Biz bunları Allah yolunda kullandık mı, kullanmadık mı?